Arkadaşlar merhaba, etkinliklerimizle devam edeceğiz. Şimdi şöyle bir inceleyecek olursak tablomuz var. Bu tablomuza bakacağız ve tablonun sonucunda etkinliklerde bizden neler istediklerine bakacağız. Şimdi tabloya baktığınız zaman çoğunluk konunun, yani daha doğrusu esas konunun bir nüfus hareketliliği olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. İşte ulus devletlerin kurulması sonucunda Osmanlı'nın kaybettiği topraklarda biliyorsunuz ulus devletler kurulmuştu. İşte Yunanistan, Bulgaristan, Yugoslavya gibi yerler kurulmuştu. İşte bu ülkelerdeki kurulan ulus devletlerden sonucunda Müslüman nüfus oralardan göç etmek zorunda kaldı ve Anadolu topraklarına gelmeye başladı. Şimdi çoğunluk Müslüman nüfus üzerinden bir göç hareketi var. Sayılarına bakacağız. Ne tür bir değişim olduğunu göreceğiz. Balkan Savaşları ve öncesindeki durumu inceleyeceğiz. Ve etkinlik sorularımız var. Etkinlik sorularında geçmeden önce şöyle bir genel bir bakalım. Nüfusta nasıl bir değişiklik olmuş. Daha sonra zaten etkinlik sorularına geçmiş olacağız. Şimdi bakalım mı? Yunanların aldığı yerlerde Balkan Savaşları öncesinde Müslüman nüfus 746.485 civarlarındaymış. Daha sonra da Yunanistan'da <clears throat> ulus devlet kurulması, Yunanistan devletinin kurulması üzerine 124 binlere kadar gerilemiş. Aynı şekilde Bulgaristan'da, daha doğrusu Bulgarların aldığı yerlerde Balkan Savaşları öncesinde 327 binlerde olan Müslüman nüfus sayısı 179 bin civarlarına gerilemiş. Aynı şekilde Sırpların aldığı yerlerde 1 milyonun üzerinde olan bu sayı Balkan Savaşları'ndan sonra 566 binlere kadar gerilemiş. Şöyle bir baktığımız zaman zaten buradaki durum farklı. İşte burada sığınmacılardan iskan edildikleri yerlerden bahsediliyor. Daha çok Anadolu içerisinde en çok nerelere yerleştirilmiş? Mesela Aydın civarına yerleştirilmiş, Edirne civarına yerleştirilmiş, İzmir, Aydın civarına. Çünkü arkadaşlar buralarda hani şeye yakın ya, Trakya bölgesine yakın olduğu için öncelikli olarak buralara yerleştirilmesini normal göreceğiz. Tablolara bakarak Balkan Savaşları'nın sonuçlarına ilgili olarak neler söyleyebilirsiniz? İlk ne dedim gelir gelmez? Dedim ki bir nüfus hareketliliği yaşanmıştır dedim. Doğru mu? Doğru değil mi? Evet, doğru. Şimdi önce yazacağımız şey nüfus hareketliliği yaşanması. Evet, sonrasında nasıl bir durum var? Bu nüfus hareketliliği kimler üzerinde daha çok etkili oldu? Müslüman nüfus üzerinde etkili oldu. Çünkü oralarda ulus devletler kurulmuştu ve Hristiyan ağırlıklı bir yönetim oldu. Daha doğrusu Hristiyan inançlı, <laughs> etnik kökenlere sahip ulus devletler vardı. Yani kısaca öyle söyleyeyim. Bundan dolayı da Balkanlardaki Müslüman nüfusun artık Anadolu içlerine geldiğinden dolayı azaldığını görüyoruz.
İkinci yazacağımız şey de bu olabilir mi? Olabilir. Balkanlarda Müslüman nüfusun azaldığını görürüz. Şimdi baktığımız zaman ne olmuştu? İşte savaşlar var, savaşlarda kaybedilen topraklar var. Bazı bölgelerde yarıya yakını kaybediliyor. Mesela neresiydi bakalım mı? Bakın mesela şurada Yugoslavya'ya bakalım. Şimdi Sırpların aldığı yerlere baktık. 1.241.076.076 gibi bir sayı var. Savaştan sonra ne oluyor? 566 binlere kadar geriliyor Müslüman nüfus sayısı, değil mi? Aynı şekilde Bulgaristan'da da 327.772'den 179.176'ya geriliyor. Yani şöyle düşünecek olursak işte Yugoslavya'da ve Bulgaristan'da yarıya yakınının göç ettiğini, şöyle Yunanistan'a baktığımızda da 746.000 civarlarından 124 binlere geliyor. Yunanistan'da da işte yarısından çoğunluğu, yani tamamına yakının, nereden bakarsanız bir 6'da 5'inin civarı gibi bir oranın göç ettiğini görürüz. Yani çoğunluk nüfusun bakın 746 binlerden 124 bin civarlarına geriliyor. Son olarak şöyle diyelim. Savaşlar vardı değil mi? Savaşlardan sonra kaybedilen topraklardaki en çok ne üzerinde değişim vardı? Müslüman nüfus değil mi? Müslüman nüfusun yarıya yakını dedik değil mi? Yarıya yakın kadar bir göç etmiş. Yarıya yakınının neresiydi oralar? Çoğunluk olan. Bakalım mı hemen? 2 dakika. Yarıya yakın dediğimiz işte şurada bakın Yugoslavya'da yarıya yakını. Sonra Bulgaristan'da aslında yarısından biraz daha fazlası. Bu iki bölgede Bulgaristan, ben şöyle yazacağım ve Yugoslavya. Kısaca yazıyorum, sizin aklınızda kalır. Diğer yerlerde nasıldı? Yunanistan'da mesela oran neydi? Yunanistan'da neredeyse tamamına yakını, yani şöyle bir oranlama yapacak olursak yani 6'da 5'i kadar bir oranının göç ettiğini görüyoruz. Bazı yerlerde de orası neresi? Yunanistan mesela değil mi? Yunanistan'da 6'da 5'i diyelim. 6'da 5'inin göç ettiğini görürüz. Geçelim ikinci sorumuza. Şimdi Balkanlardan gelen Müslüman göçmenler en çok nerelere yerleştirilmişti? Az önceki tabloda söylemiştim ya. Bunu aşağıdaki tabloya bakacağız arkadaşlar. En çok nerelerde var? Yakın, Trakya'ya yakın, hani Balkanlar ve Trakya üzerinden kolaylıkla gelebileceği yerler var. Neresi var? İşte Aydın civarı, bakın 145 bin en büyük oranı burada görüyoruz. Sonra Edirne var. Yani ilk iki yer olarak söylersek bu iki yer var. Daha sonrasında bir bakayım, Bursa civarları var. Ama çoğunluk olarak söyleyecek olursak işte Edirne, İzmir, Aydın civarı değil mi? İzmir, şöyle Aydın diye de yazalım içerisinde aklınızda kalsın ve Edirne. Balkan Savaşları'ndan 1920'lere kadar geçen zamanda Müslümanların sayı olarak en çok göç edip geldikleri ülke hangisidir? Şimdi en çok nüfus değişiminin yaşandığı yer neresiydi? Hani şurada söyledim, bakalım hemen bir öncekine.
Tablomuza geçelim. En büyük nüfus değişimi. Bakın buralarda çoğunlukla bir var. Hani burada 6'da 5'inin dedik, burada yarıya yakın dedik, yine burada da yarıya yakın dedik ama çoğunluk olarak bakacak olursa çoğunlukla 1 milyonun üzerinde bir nüfus olduğu için Sırbistan'ın, yani Sırpların aldığı yerlerde Yugoslavya'daki nüfus çok azalmış oluyor. Aslında burada çoğunluk oran Yugoslavya'da olmuş oluyor. Yani oranına bakmayacağız, sayısına bakacağız burada. 1 milyonun üzerindeki bir nüfustan geriye kalan sadece 566 bin arkadaşlar. O yüzden en çok değişim burada yaşanmıştır. Yani Yugoslavya bölgesinde yaşanmıştır. Şimdi Yugoslavya neresi diyeceksiniz? Şimdi onu da açıklayacağım size. Bunu bir yazalım. Burası Yugoslavya. Cevabımız. Şimdi Yugoslavya'nın içerisinde hangi ülkeler var günümüzdeki? Onlar hakkında fikir sahibi olalım ki bilelim hani neresi olduğunu. Mesela Yugoslavya bu arada dağıldı. Şu an bu yazacağım ülkeler her biri ulus devleti olarak devam ediyor. Şimdi içerisinde Slovenya var arkadaşlar, vardı. Sonra Hırvatistan vardı. Daha sonrasında işte Bosna Hersek günümüzdeki biliyorsunuz. Bosna Hersek sınırlarındaydı. Orası vardı. Sırbistan vardı. Karadağ, Kosova, hatta Makedonya'da vardı arkadaşlar ve Makedonya'da. Yani Yugoslavya bölgesi bu ülkelerin şu anda kurulmuş olduğu yerlerde tek bir devlet halinde bulunuyordu. Tablolardaki bilgilerden yararlanarak kaybedilen yerlerdeki savaşlar öncesi ve sonrası Müslümanların sayılarıyla ilgili bir tablo yapınız. Yapalım, zaten her şey elimizde değil mi? Şimdi nereye vermişti? Yunanistan, Bulgaristan, Yugoslavya değil mi? Tamamdır. Yunanistan, Bulgaristan, bir de neresi vardı? Ve Yugoslavya. Yugoslavya'nın aldığı Osmanlı bölgelerinde ne olmuştu? Savaş öncesi Müslümanlar ve bu ülkelerde kalan Müslümanlar. Savaş öncesi Müslümanlar ve bu ülkelerde yani kalan Müslümanlar diyelim işte. Kalan Müslümanlar. Şimdi tabloyu yaparken şöyle bir öncelikle bir ayarlayalım ya. Bölgeleri yazalım değil mi? Bölgeler. Şimdi ilk olarak neresi olsun? Yunanistan değil mi? Yunanistan'ın aldığı yerler diyelim. Bulgaristan'ın aldığı yerler. Kısaca ben Bulgaristan ve en sonunda Yugoslavya var. Sonra da toplamını yazacağız. Çünkü biliyorsunuz diğer tabloda da toplam vardı. Genel bir değişikliği görmemiz gerek. Toplamına da bir bakalım mı? Tarihlere bir bakalım. 1911 öncesine bakacağız. Daha sonrasında da neye bakacağız? Kalan Müslümanların sayısına bakacağız. Değil mi? Şöyle bir kenara notunuzu alın siz de. Şimdi Yunanistan'ın aldığı yerlerde neymiş? 746.485'miş. Sonrasında ne oluyor kalan nüfus?
Değil mi? 746.000 oluyor. Sonrasında 124.000'e geriliyor. Tamam. Bu ne içinde? Yunanistan içinde. Bunu yazalım. Öncelikle 1911'e bakmamız lazım. Sonra kalan Müslümanlara bakacağız. Ben nokta koydum şuraya. Kalan nüfus, kalan Müslüman sayısı. Ona da bakacağız ve en son farkına bakacağız. Yani ne kadar bir değişim yaşanmış. Orana bakacağız. Yani şimdi büyük oran evet Yugoslav, yani oranlamaya bakacak olursak Yunanistan'da ve Bulgaristan'da sayılar çok ama esas sayı oranı Yugoslavya'da çok. Çünkü 1 milyonun üzerinde insan vardı. Çoğunluk Müslüman nüfus oradaydı. Ha oranın çoğunluğu, hayır oranın işte yarıya yakını göç etmiş oluyor. Ama Yunanistan'a baktığımız zaman çoğunluğu yani 6'da 5 kadar bir oran aslında. Orana baktığımızda Yunanistan'da çok büyük bir Müslüman göçü var ama sayıya baktığımız zaman da Yugoslavya'da var. Şimdi bunu anlamanın en iyi yolu da bu tabloya bakmak arkadaşlar. 746.485'ten 124.460'a gerilemiş Yunanistan'da. 700 kaçtı? 46.485'ten kaça geriliyordu? 124.460'a geriliyordu. Şimdi farkına bakacak olursak alın hesap makinelerini. <laughs> Altı haneleri ben şu an şey yapamayacağım. Matı sayısalcılar kendini gösterdi zaten. Hemen yazalım. 222.025. Büyük bir fark var. Hemen geçelim Bulgaristan'daki farka bakalım. Bulgaristan'da da 327 binlerden kaça? 179.176 idi. 324 27.732'den 179.176'ya. Neydi? 327.732'den 179.176'ya geri. Şimdi bunun farkına bakacak olduğumuz zaman da 148.556. Bak fark aslında Yunanistan'da daha fazla arkadaşlar. Şimdi neye bakacaktık? Yugoslavya. İşte 1.241.076'dan 566.478'e gerilemiş oluyor. 1 milyon çok büyük bir sayı aslında yani. Çünkü birkaç ülkenin şu anda içerisinde bulunduğuna bakarsak, yani şu anki ülkelerden işte birçok ülke içerisinde bulunuyor. Yugoslavya çok geniş bir coğrafyaya da yayılmıştı. Bu nedenle orada Müslüman nüfus daha fazlaydı. Şimdi bakalım bu farkına. 1.241.076'dan 566.478 kişi kaldığına göre 674.598 kişi kalmış. Aslında şöyle baktığımız zaman en büyük fark Yugoslavya'da ama oranına baktığımız zaman hani 746.000'den 124.000 civarlarına geriliyorsa Yunanistan'da hızlı bir şekilde Müslüman nüfusun azaldığını görüyoruz. Çok hızlı bir şekilde. Şimdi toplamına bir bakalım. Şöyle bir 1911 tarihinde Müslüman sayısının neymiş sayısı? 2.315.293.
Kalan nüfus sayısına baktığımız zaman 870.114. Farkına bir bakalım mı arkadaşlar? Fark neredeyse Yugoslavya'nın 1911 dönemindeki Müslüman nüfus sayısına yakın. 1.445.179. Evet, bu etkinliğimizi bitirdik. Şimdi bir sonraki etkinliğimize geçelim. Evet. Şimdi kendi hazırladığınız tabloya göre diyor. Tamam. Kendi tablomuzdan yola çıkarak bir bakalım olmazsa. Müslüman Balkan Savaşları öncesinde Müslüman nüfusun ne kadarı yaşadığı topraklardan ayrılmıştır? Şimdi yarısından çoğu değil mi? Yarısından çoğu ayrılmış. Yaklaşık kaçına denk geliyor? Bir 5'te 3'ü civarına denk geliyor zaten. Şimdi tablomuza baktığımız zaman. Yani 2 milyon üzerindeki bir sayıdan 1 milyon kadar bir fark var. Yani kalan nüfusa bakın 870 bin civarlarında. Yani yarısından çoğu. Ne diyebiliriz? 5'te 3'ü. 5'te 3'ü diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Niye diyemeyelim? Gayet de güzel diyebiliriz. 5'te 3'ü civarında. 5'te 3'ü ayrılmıştır. Evet. Balkanlardan gelen Müslüman göçmenlerin iskan edildiği yerler incelendiğinde bu yerlerle ilgili nasıl bir genelleme yapılabilir? Şimdi arkadaşlar bu Müslüman göçmenler genelde de yani Trakya, Balkanlara yakın olduğu için ilk başta Trakya'ya yerleştirilmişler. Sebep çünkü hem coğrafi olarak da uygun hem de ulaşım kolay olduğu için. İlk önce onu yazalım mı? Müslüman göçmenler nereye yerleştirilmiştir? Müslüman göçmenler genellikle Batı Anadolu'ya, yani hatta Trakya bölgesine diyelim. Trakya ilçelerine yerleştirilmişti değil mi? Şimdi ikinci olarak doğuya fazla yerleştirilmemiş. İşte bunun sebebinin şöyle bakabiliriz. Yani bunun sebebini açıklayacağız. Genellikle doğuya yerleştirilmedi. O bölge biraz uzak. Öncelikle bunu yazalım. Doğuya ne oluyor? Gidildikçe azalıyor değil mi? Göçmen sayısının azaldığını görürüz. Şimdi neden? Onu da yazalım. Öncelikle göçmenlerin şimdi Balkanlardaki verimli toprakları biliyorsunuz. Oralarda işte buğday tarlaları, arpa tarlaları, genellikle tarımla uğraşıyordu insanlar. Ve doğuya gidildikçe hava şartlarından dolayı verimli arazi sayısı azalmaktaydı. Bu nedenle de Balkanlardan gelen göçmenleri tarımla işleriyle ilgili kazanmak için, devlete kazandırmak için verimli arazilere daha çok yerleştirdiler. Yani göçmenlerin verimli tarım arazilerine yerleştirilmesi. Bir başka neden olarak da işte Bazı yoğun olan bölgeler, İzmir, Aydın dedik ya ilk başlarda, işte Edirne vardı. Buralar nedir? İşte büyük şehirler, ticaretin hareketli olduğu, daha canlı olduğu yerlerdir. Zaten sıkıntılı dönemlerden geçtikleri için göçmenlerin iş bulabilecekleri yerlerde yaşamaları gerekiyordu. Bu nedenden dolayı da ekonominin hareketli olduğu yerlere yerleştirildi. Ticaretin, hatta dolayısıyla da ekonominin diyelim. Dolayısıyla ekonominin canlı olduğu yerlere. Şimdi son olarak da ne diyebiliriz? Son olarak da geldikleri yer nasıldı? Balkanlar. İşte hava şartları, iklim şartları her nasılsa Doğu oradan farklıdır zaten, değil mi? Doğu şartları, iklim yapısını biliyorsunuz. Soğuk bölgeler, dağlık araziler. Ama Balkanlar öyle değildi. Balkanlar iklim yapısı olarak genellikle işte Edirne, Trakya, Batı Anadolu genellikle bu bölgelere benzerlerdi ve bundan dolayı zorlanmasınlar göçmenler diye de iklim şartları uygun olan, yani alışık oldukları ortamlara yerleştirildi. Yani şöyle diyelim, geldikleri yerlere yakın, hem iklim koşullarından dolayı hem de ulaşım açısından kolay olsun diye geldikleri yerlere yakın yerlere yerleştirildiler. Ne içindi peki bu? Uyum için değil mi arkadaşlar? Zorlanmasınlar diye. Uyum için yerleştirilmek istendi. Evet. Gayet güzel. Bitirdik bu etkinliğimizi. Son bir şöyle bir neyimiz kaldı? Sorumuz kaldı. Şimdi 20. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde Müslüman ve gayrimüslim nüfusun göçleri karşılaştırıldığında nasıl bir çıkarımda bulunabilirsiniz? Şimdi karşılıklı olarak bir toprak kaybetme, karşılıklı olarak değil de bir toprak kaybetme var mı? Var. Bununla birlikte ne oluyor? Müslüman nüfusun gayrimüslim nüfus oranında bir artış olmuştur. Yani Osmanlı Devleti içerisinde ama bakın bu. Şimdi Balkanlarda incelediğimiz tabloya göre Müslüman nüfus azalmış mıydı? Evet, azalmıştı. Ama bizde burada neyi soruyor? Bize burada sorduğu şey Osmanlı Devleti'nde diye soruyor. Arkadaşlar sakın soruyu okurken karıştırmayın. Osmanlı Devleti içerisinde gelen göçlerden dolayı, Balkanları terk eden Müslüman nüfustan dolayı ülke içerisindeki Müslüman nüfus ne olmuştur? Artmıştır. Değil mi? Burada gayrimüslim nüfusun çok azaldığını söylemek doğru olur mu? Pek olmaz. Tabii ki de hani ulus devletler kurulduğu için o tarafa da bir göç yaşanıyor ama bunun gayrimüslimlerin göç etmesiyle ilgisi yok. Bunun daha ziyade Müslümanların Osmanlı topraklarıyla göç etmesiyle bir ilgisi var. Yani ne diyelim? Toprak kaybedilmesiyle Değil mi? Topraklarımızı kaybettik. Kaybedilmesiyle birlikte elde kalan topraklarda ne olmuş oldu? Müslüman nüfus gayrimüslim nüfusu oranla artış gösterdi. Yani bunun gayrimüslimlerin göç etmesiyle bir ilgisi yok. Daha ziyade Balkanlardan, Kafkaslardan ve çoğu bölgeden göç ederek gelen Müslüman nüfusun etkisi var arkadaşlar. Evet, etkinliğimiz böylelikle bitti. Testlere geçeceğiz. Testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.